Ondalık gösterim virgüllü sayılar ile ilgili problem çözümü 11. soru. Ayşe 27 tam %54 kilogram, annesi ise Ayşe'den 34 tam %21 kilogram daha fazla gelmektedir. Buna göre Ayşe ve annesinin ağırlığı toplamı kaç kilogramdır? Şimdi Ayşe 27 kilogram virgül %54, 27 tam %54. Annesi Ayşe'nin ağırlığından 34 tam %21 kilogram fazla geliyor. İkisini topluyorum. 4 1 daha 5. 5 2 daha 7. Virgülü attım virgül hizasından. 7 4 daha 11. Elde var 1. 2'ye verdim 3. 3 daha 6. 61 tam %75 kilogram. Kim bu? Anne. Ayşe de 27 tam %54 kilogram geliyor. Bu da Ayşe. İkisini ne yapacağım? Toplayacağım. Anne ve Ayşe'nin ağırlıklarını bulmak için. 5, 4 daha 9. 7, 5 daha 12. Elde var 1, 2, 7 daha 9. 6, 2 daha 8. 89 tam %29 kilogram. Bursa'yı işaretliyorum. 17. Bir iş yerine iki koli gelmiştir. Birinci kolinin ağırlığı 56 tam onda 7 kilogram ve ikinci kolinin ağırlığı ise birinci kolinin ağırlığından 19 tam %24 kilogram daha fazladır. Buna göre bu iş yerine gelen iki kolinin ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi 56 tam %70 kilogram birinci kolinin ağırlığı, ikinci kolinin ağırlığı ise 19 tam %24 ondan daha fazladır. Toplarsam ikinci kolinin ağırlığını bulacağım. 4, 9, 6, 9, 15, elde var 1, 6, 7. 75 tam %94 kilogram ikinci koli. Birincisi 56 tam %70 kilogram, o da birinci koli. İkisini topluyorum. 4, 9, 7, 16 elde var 1. 6, 6 da 12 elde var 1. 8, 5 daha 13. Virgül hizasından da virgülü attık. 132 tam %64 kilogram bu iki kolinin ağırlığı.
12. sorumuz, bir pazarcı sebze ve meyve halinden önce 236 tam %89 kilogram elma ve sonra da bu elmalardan 58 tam onda 7 kilogram daha fazla elma alarak cumartesi günü açılan pazara götürüyor. Bu pazarcının pazara satmak için götürdüğü elma kaç kilogramdır? Şimdi önce 236 tam %89 kilogram alıyor. Sonra da bundan 58 tam %70 kilogram daha fazla alıp pazara götürüyor. 9 aşağı indim. 8, 7 daha 15. Virgül hizasından virgül. Elde var 1. 7, 8 daha 15. Elde var 1. 4, 5 daha 9. 2, 295 tam %59 sonra alınan elma. Öncesi kaç? 236 tam %89. Bu da önce alınan. İkisinin toplamına bakarım. 9 kere 9, 9 daha 18, elde var 1. 6, 8 daha 14, elde var 1. Virgül hizasından virgül. 6, 6 daha 12, elde var 1. 10, 13, elde var 1, 5. 532 tam %48 kilogram elma cumartesi pazarında satılmış. 18. sorumuz. Bir çocuk her gün kumbarasına bir miktar para atmaktadır. Birinci gün 36 tam %25 TL ve ikinci gün ise birinci gün atılan paradan 48 tam %75 TL daha fazla para atmıştır. Buna göre çocuk iki günde kumbarasına kaç TL para atmıştır? Şimdi ikinci gün atılan parayı bulacağız. Birinci gün 36 tam %25, ikinci günde bundan 48 tam %75 daha fazla atılmış. Toplarsam ikinci günün parasını bulurum. 5, 5 daha 10 elde var 1, 10 elde var 1, 7, 8 daha 15 elde var 1, 4, 4 daha 8. 85 TL ikinci gün kumbarasına atmış. Birinci günde 36 tam %25 TL atmış. Şimdi şu ikinci gün, bu da birinci gün. 5, 2, virgül 11 elde var 1, 9, 3 daha 12, 121 tam %25 TL. İki günde kumbarasına atılan para.
13. sorumuz, bir çiftçi tarlasından birinci gün 759 tam %38 kilogram biber, ikinci gün ise birinci gün toplanan biberden 458 tam %79 kilogram daha fazla biber toplayıp cuma ve cumartesi pazarlarında tümünü satıyor. Bu çiftçinin iki günde pazarda sattığı biber kaç kilogramdır? Şimdi birinci gün 759 tam %38 kilogram. İkinci gün bundan 458 tam %79 kilogram fazla satıyor. Topluyoruz bunu. 8, 9 daha 17, elde var 1, 11, elde var 1, 18, elde var 1, 11, elde var 1, 12. İkinci gün 1218 tam %17 kilogram. Bu ikinci gün. Birinci gün 759 tam %38 kilogram da birinci gün. İkisini topluyorum. 7, 8 daha 15, elde var 1, 2, 3 daha 5, 8, 9 daha 17, elde var 1, 2, 5 daha 7, 2, 7 daha 9, 1. 1977 tam %55 kilogram ne satmıştır? Biber satmıştır. Sevgili öğrenciler, ondalık gösterimlerle ilgili problem çözümüne devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.